Bir kere Diyanet demedi ki kiranızı almıyorum diye. 3 ayında 3 ay kirasını aldı. Ve ödemeyenlerden faiziyle aldı. Faiz uyguladı. Ve kirayı 2 ay geç ödeyelim, faiz uyguluyor Diyanet. Diyanet. Adı üstünde Diyanet. Başka bir dert yok yani. Bu kadar yani, biz kira bak hep sıkıntı yani. Zamlar var. Diyanet'in kiralarla uğraşıyoruz. Şimdi 2 ay sonra kiraya yeniden zam yapacaklar.
Üçüncüsü ise dini gizleyen, yani mescitte, camide eline gelen yazıyı okuyan hocalar. Böyle hocalar devletin İslam'a tamamı ile zıt olan fetvalar vermesi gibi yakın zamana kadar mesela faize fetva veren insanlar gibi örnek verelim. Camide imamın eline sıkıştırıyor kağıdı. O kişi ne yapıyor? O kişi o kağıt ile ne anlatıldıysa Allah'ın helali haram kılınmış, haramı helal kılınmış fark etmez. Adam ne yapıyor? Adam bunun fetvasını veriyor. Veya mesela dedim ya biraz önce faize fetva vermeleri gibi, halbuki biraz önce dediğim gibi faiz Allah Azze ve Celle'nin kat'i suretle haram kıldığı bir meseledir. Adamlar ne dediler? Adamlar dediler ki biz minareyi çaldık, kılıfını bulmak sizin işinizdir. Dolayısıyla Diyanet'in işi kılıf bulmaktır. Yani bu din simsarları insanları bu şekilde ne yapıyorlar? İnsanları bu şekilde kandırıp dinden soğutuyorlar. Ondan dolayı Allah Azze ve Celle böyleleri için de ne diyor? İşterev bi ayatillahi thamanen kalilen. Allah'ın ayetlerini az bir değere, az bir karşılığa satın aldılar onlar. Onlar satın aldılar. Fasaddu an sabilihi. Ve onlar ne yaptılar? Onlar Allah Azze ve Celle'ye giden yolu engellediler. Hani biraz önce dedim ya, Bel'amlar gerçek muvahhid olan Müslümanların yolunun önünde bir engeldir. En tehlikeli batıl, hakka en yakın olan batıldır. İnsanlarda okuma, anlatma, araştırma gayreti yoktur. İnsanlar batıla çok meyillidir. Dolayısıyla insanların hoşuna giden bütün fetvalar ne yapıyor? İnsanlar onları tercih ediyor. Gerçek Müslümanları ne yapıyorlar? Reddediyorlar, aşırı görüyorlar. Ondan dolayı Allah Azze ve Celle öyle diyor. Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini az bir değere, az bir bedele değiştirdiler, sattılar bunlar. Neden? Çünkü bu şekilde Allah'a giden yolda onun yolunu engellediler. Ve Allah Azze ve Celle ayetin devamında onlar için diyor ki onların yaptıkları gerçekten ne kötüdür diyor.
Ne kötüdür sizin yaptığınız, ne kötüdür. Sizler insanları Allah'ın dininden soğuttunuz. Gerçek Müslümanların yoluna engel koydunuz. Allah'ın helaline haram, haramına da helal dediniz. Dini değiştirdiniz ve bununla beraber siyasilerin gözüne girmek için bunu yaptınız. Allah muhafaza. Peygamber aleyhissalatü vesselam Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste şöyle demektedir. Diyor ki aleyhissalatü vesselam, bir kimseye bildiği bir konu sorulduğu zaman cevap vermezse kıyamet gününde ağzına ateşten gem vurulur. Gem vurulur. Çünkü bunlar Allah'ın dinini ketmeden insanlardır. Allah'ın dinini gizleyen insanlardır. Bunların hepsinin bedeli vardır ve insanlar işte bu sahte olan alimlerden, belamlardan din dinledikleri için bakıyorlar Kur'an'da bu yok. Bakıyorlar Kur'an'da bu yok. Ne yapıyor? Adam yaşayışa bakıyor, Allah'ın kitabına bakıyor ve ondan çelişkiler çıkarıyor. Allah muhafaza, bu yanlış bir durumdur. Buradaki yanlışlık bu cahillerin, bu kendine alimim diyen insanların çelişkileridir. Allah'ın kitabının bir çelişkisi yoktur. Dolayısıyla Allah'ın dininin bir suçu yoktur. Buradaki suç işte bu belamlarındır. Hasan-ı Basri çok güzel bir söz söylüyor. Neden? Çünkü bu konunun üzerine tam bu söz gerçekten oturur diyebilirim. Şayet diyor alimler olmasaydı insanlar hayvanların seviyesine inerdi. Neden öyle diyor kardeşler? Bugün kendine alimim diyen insanlar gerçek manada alim değillerdir. Allah'ın dinini gizliyorlar, saklıyorlar. Gerçek alimler seslerini duyurmak için çırpınıyorlar. Ancak onları işitenler, onları duyanlar hayvanların seviyesinden çıkıp tekrar insanlık seviyesine iniyorlar. Ondan dolayı bunlara dikkat etmek lazım. Yine bir alimin, Yahya bin Muaz'ın dediği gibi alimler ümmette onların anaları babaları gibidir. O kadar onlara merhametlidirler. Çünkü bir alim gerçekten hakkı söylerse onlar insanlara karşı anne baba gibidir. Anne baba gibi şefkat duyar. Onların ateşe girmesini istemezler. Onların başına bir şey gelmesini istemezler. Ama bilakis bugünkü alimler insanları akın akın ateşe sürüklüyorlar diyebiliriz.